Fit, sağlıklı, lezzetli ve tok tutucu bir fit tiramisu yapıyorum. Malzemeleri görmüş olduğunuz gibi az ve öz. Bunun için labne kullanıyorum. Bal kullanıyorum. üç adet vasa kullanacağım. Vasa sağlıklı, lezzetli, tok tutucu bir ekmek çeşididir ve ara öğün alternatifi olarak kullanılır. İçerisinde de lif kaynağı barındırması yönüyle çok seviyorum. Granül kahve kullanıyorum. Bir adet muzum var. Muzumu iyice eziyorum. Bol miktarda potasyum, protein, magnezyum gibi vitaminler içerdiği için tariflerimde sıkça yer veriyorum. İçerisine iki buçuk yemek kaşığı labne peyniri koyacağım ve ardından iki tatlı kaşığı bal ekleyeceğim ki krema kıvamına gelsin, güzel bir tat bıraksın. Ekliyorum güzelce, görmüş olduğunuz gibi. Daha sonra bunları güzel bir şekilde pürüzsüz bir kıvam gelene kadar yine karıştıracağım. Bu arada kanalıma abone olmak için abone ol butonuna basıp eğer videomu da beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Karıştır, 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 karıştır. Vasalarımı yumuşatmak için yine bir tatlı kaşığı granül kahveyi, ardından sıcak suyumu bir kaseye koydum. Biraz ılıdı, hafif yine lezzet vermesi amacıyla çay kaşığı bal ekliyorum ve bunu güzelce yine homojen bir şekilde karıştır, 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 karıştır. Artık tüm malzemelerimi alıyorum. Şimdi görmüş olduğunuz gibi vasalar burada var. Bunları tek tek bu kahveli karışıma batıracağım. Ee, içerisinde biraz uzun bekletmem gerekiyor. Çünkü vasalar çok sert olduğu için kolayca yumuşamayacaktır. Onun için siz mümkün olduğunca çok bekletin. Ardından bu krema kıvamına getirdiğim karışımı üzerine sürüyorum. Şimdi bu işlemi üç vasa olduğu için üç kere tekrarlayacağız. Yani sürekli vasalarımızı yumuşatıp üstüne koyacağız. Onun üzerine de yine hazırlamış olduğumuz karışımı ekleyeceğiz. Bir dipnot geçmek istiyorum. Fit tiramisu'da her ne kadar katkı maddesi içeren gıdalar bulunmasa dahi bal, muz gibi şekeri yükseltebilecek, glisemik indeksi yüksek dediğimiz yiyecekler bulunduğu için ben ana öğünlerde yarısını tüketiyorum. Böyle daha dengeli olduğunu düşünüyorum. Tabii siz dilediğiniz gibi tüketebilirsiniz.
Son kata geldik. Yaptığımız karışımı yine üzerine ekliyoruz ve güzelce etrafını sürüyoruz. Ardından kakao ekleyeceğim. Ben bir tatlı kaşığı ekledim ama siz çok geliyor derseniz bir çay kaşığı da ekleyebilirsiniz. Tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun.